Tuba Büyüküstün beş Temmuz bin dokuz yüz seksen ikide İstanbul'da doğdu. İstanbul Özel Doğuş Okullarından ve Mimar Sinan Güzel Sanatlar Üniversitesi Sahne Dekorları ve Kostüm Bölümü bölümünden mezun oldu. Üniversitede okurken reklam filmlerinde rol aldı. Üniversiteyi bitirdikten sonra yönetmen Tomris Giritoğlu sayesinde oyunculuğa başladı. iki bin dört yılında Çağan Irmak'ın yönettiği Kanal D'de yayınlanan Çemberimde Gülüyor adlı dizide Zarife karakterini canlandırarak adından söz ettirdi. iki bin beş yılında Babam ve Oğlum adlı sinema filminde Aysun karakterini canlandırarak bir kez daha Çağan Irmak'la çalıştı ve sinemaya adım attı. iki bin on dört yılında UNICEF Türkiye'nin iyi niyet elçisi seçildi. iki bin on dört yılının Mart ayında başlayan ve A T V'de yayınlanan Kara Para Aşk dizisinde Engin Akyürek ile birlikte başrolü paylaştı. Kara Para Aşk dizisindeki rolüyle İhracatın Yıldızları ödülünü aldı. Yine bu rolü ve yardımseverliği nedeniyle on dördüncü Uluslararası Giuseppe Sciascia ödüllerinde en iyi kadın oyuncu ödülüne layık görüldü. yirmi sekiz Temmuz iki bin on bir tarihinde Paris, Fransa'da kendisi gibi oyuncu olan Onur Saylak ile evlendi. on dokuz Ocak iki bin on iki tarihinde ikiz kızlarını dünyaya getirdi. Kızlarına Toprak ve Maya isimlerini verdi. iki bin beş yılında bu yana İstanbul Üniversitesi dahil birçok kurum ve kuruluştan iki bin on beş yılına kadar yirmiden fazla ödül almıştır. Kanalıma abone olup beni takip ettiğiniz için çok teşekkür ederim. Bu videoya yorum yapmayı ve baş parmağı tıklamayı unutmayın.